Selam. Bir sonraki videoda ilk on yorum atan kişiye kanalına abone olacağım. Hızlı ve dikkatli ol. Herkese tekrardan selamlar. Ee, bugünkü videomda bir anımı anlatacağım. Ben okul bitti mi çok seviniyordum. Yaşasın diyordum içimden. Yaşasın duygumuz. Her neyse diyeyim dağındı. Mutlu oluyordum çünkü okul bitiyordu. Te, artık ders yok. Kim mutlu olmaz ki? Koşup oynamayı istersin, hele cuma günü ise. O cuma gününün tadından yenmez. Benim anım cuma günü oldu. Kapıdan hızla çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Sonra ne oldu? Gittim. Düştüm. Bir, ben koşarken birinin ayağına takıldım. Düştüm. Hem de öyle bir düşüş. Siyah yapıyorum çünkü aşırı kötüydü. Vallahi siz istemezsiniz. Botoks yaptırmış kadına benzedim. Dudağım şişti şişti. Aşırı acıyor. Hemşire abla buz koy buz koyuyor. Çok acıyor. Gerçek hali böyle. Bu arada bu hani Ekim'de okullar açılmıştı ya, o zaman oldu bu olay. Aşırı acımıştı. Şu dudağımın üstündeki şeyi sümüğüm. Neden bu detayı <laughs> verdiğimi bilmiyorum. Botoksa yaptırmış kadınlar çıkıyor ya haberlerde. Botoks rezaleti. Ol bana oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Beni desteklemek için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.